Merhabalar, sizlere eski dükkanımın oradan sesleniyorum. Yeni dükkanıma doğru yürüyerek gideceğiz. Çok ses olacağı için elimde Semih'in telefonu var. Bunu mikrofon olarak kullanacağım. Şu anda Portakal Çiçeği Bulvarı'ndayım. Buradan yeni dükkanıma nasıl gidebiliriz? Size onu böyle ufak ufak yürüyerek, sohbet ederek göstermeye çalışacağım. Portakal Çiçeği Bulvarı'ndan Semih'ciğim şöyle göster bakalım. Şu mezarlığın oradan yürüyerek geçelim. Buradan Yeşilbahçe Portakal Çiçeği üzerinden çıktık şimdi. 12. Caddeye doğru yürümeye başladık. Ortalama yavaş bir yürümeyle, yani bu hızda yürümeyle kaç dakikada gideceğiz ve yolumuzda tam olarak neresi size onu göstereceğim. Şimdi ana caddede Şırdancı Cebo, burayı herkes bilir. Göster. Evet. Şırdancı Cebo burası, biz sola doğru gideceğiz. Şu anda dönüyoruz. Avni Tolunay Caddesi üzerinde şu anda yürüyoruz. Sol tarafımız Narenciye, ilerisi Burhanettin Onat'a çıkıyor. Düz bir şekilde yürüyeceğiz. Eski yerimizden neden ayrıldık? Neden bu tarafa geçtik? Niye böyle bir karar aldık? Sizlere bunu da anlatayım. Eski dükkanımız mülkü satıldı. Alan kişi içine ben geçmek istiyorum dedi. Az önce görmüşsünüzdür videonun girişinde. Dükkan şu an satılık. Antalya'nın klasik hikayesi. Değişmiyor. Tüm mülk sahipleriyle kiracılar birbirlerine girmiş durumda. Bunun sebebi düzenlemelerin yeterli derecede yapılmamış olması. Aslına bakarsanız düzgün bir düzenlemeyle insanlar mağdur olmadan da vedalaşabilirler. Şükür ki ben çok mağdur olmadım. İmkanım vardı. Rahat bir şekilde hemen yerimi değiştirdim. Ama bunun gibi böyle düzenbazlıklar yüzünden çok insan mağdur oluyor. Ev gibi düşünmeyin, ticarethane taşımak ev taşımaktan çok daha zordur. Hem kağıt kürek anlamında ayrıca uğraşıyoruz, hem müşterimizi de taşıyoruz. Her yönden zor. O yüzden dolayı böyle bir sorun yaşadık. Ve dolayısıyla da yerimizi değiştirdik. Tabi diğer taraftaki Yeşilbahçe'deki dükkanımızı da çok seviyorduk. Portakal Çiçeği'ndeki. Buradaki yerimiz de çok güzel oldu. Sağ tarafımızda İngiliz Dil Eğitim Merkezi var. Şu anda Avni Tolunay'dan bu şekilde yürüyoruz. Tabi bu videoyu çekmek için de tercih ettiğim günlerden birisinin bu kadar güneşli ve sıcak bir gün olması benim için biraz olumsuz oldu. Akşam serinliğinde çok daha rahat yürünebileceğine eminim. Biz şu anda öğlenin sıcağında yürüyoruz. Bu videodan sonraki videoda büyük ihtimalle dükkan tanıtım videosu olur. Güzelce şöyle dükkanı bir tanıttığım, içerisini gezdiğimiz güzel bir video yapacağım. Takipte kalın.
Burayı da herkes bilir diye düşünüyorum. Amerikan Kültür Kreşi. Amerikan Kültür Kreş ve Gündüz Bakım Evi. Yine devam ediyoruz. Düz. Ama şöyle bir şey var. Biz bu videoyu çekmek için arabayla mı gidelim yoksa yürüyerek mi gidelim diye konuşurken yürüyerek karar aldık. Çünkü arabayı oraya getirip sonra yürüyerek geri buraya gelsek bir daha yürüyerek geri dönmek gerekecekti. Bu matematiğin içinden çıkamayıp en iyisi mi biz yürüyerek gidelim, yürüyerek dönelim dedik. Yani dolayısıyla kamera arkasında biz burayı karşı yoldan yürüdük.
Arkadaşlar bunlar sizin için beğenmeyi unutmayın.
Evet. Evet, değil mi? Ben de artık klasik YouTuber'lar gibi yapmam gerekiyor bence de. Sizler için yürüyorum. O yüzden bir beğeni butonuna basarsanız, değil mi? En azından mutlu oluruz yani. Ortalama takribi kaç dakikalık videomuz var?
10 dakika oldu.
Şu anda biz 10 dakika oldu. Musa Kaya Sitesi'nin önündeyiz.
Buradan baksam belki 15 dakika anca rahat ya sürer ya sürmez. O kadar söyleyeyim size.
Sponsorluk almışız gibi oldu ama alakası yok. Sonunda gölgeye ulaştık. Ağaçların bizler için ne kadar yararlı olduğunu anlıyorum şu anda. Oh be. Şu anda bu sol tarafımda narenciye var. Sağ tarafımda Musa Kaya sitesi var. Şu görmüş olduğunuz iki blok Musa Kaya sitesi. Burhanettin Onat'a doğru gitmeye çalışıyormuşsunuz gibi düşünün. Giderken benim yerim sağ tarafta kalıyor. Ulaşımı çok rahat aslında. Ya vallahi yakınız ya, <laughs> yürü yürü. Şu anda 12. caddenin girişine geldik. Bakın deko yapı var. Yanında da bir diş kliniği var buranın. Hani çok daha rahat anlayabilirsiniz. Semih şöyle bir yolu çeker misin, bir gözüksün. Ve biz şimdi 12. caddeye doğru sağa döneceğiz. Şimdi döneceğiz tabii. Işıklardan geçmemiz gerekecek. Yani gel geçelim. Herhalde yeşil bize yandı.
Işık yanmadı aslında. Şu an hala yeşil ışık yanıyor.
<laughs> Değil mi?
O yüzden bir tık daha dikkatli olsak daha iyi olacak. Araba girme şansı var.
Gel. Şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru Semih.
Tabii ki de Bekir Bey.
Şu anda burası, şurası 12. cadde. Bu 12. cadde üzerindeyiz biz. Ama iş yerimiz birazcık içeride kalıyor. Onu da rahat anlayabilin diye, çok rahat gelebilin diye. Bakın A101'i göster. Buradan devam ediyoruz. A101'den aşağıya doğru. Devam ediyoruz. Karşıda pikan fırın var. Gösterir misin pikan fırını? Burası pikan fırın. Burası A101. Ve sizlerle benim salonum. Çek salonu. Salonu çek. Beni değil.
Peki.
<laughs> Salonu çek. Salonu çek. Şimdi bakacağım. O kadar dinlendik. Su içtik. Yani Ona rağmen bakalım kaç dakika olmuş?
16 dakika. 16 dakika.
16 dakikada oradan buraya kadar yürüyerek geldik. Arada dinlendiğimiz için de 12 dakika falan diyebilirim ben buna. Çünkü 3-4 dakika geyik yaptık seninle. Çok da uzakta değilim. Yolu çok iyi anlattığımızı düşünüyorum. Hepinizi salonumuza bekliyoruz.